Yine mükemmel bir savaş var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kedi çocuktan bin kişilik bir ordumuz var burada. Hemen burada baykuş kızdan bin kişilik bir ordumuz var. Ve bu taraftaysa arkadaşlar kertenkele çocuk. Evet, bugün görmüş olduğunuz gibi çizgi film kahramanlarımız pijamaskeliler, Gekko, Ovlette ve Catboy kime karşı? İnanılmaz demir adam Hulkbuster'a karşı. Hadi bakayım arkadaşlar, kanala abone değilsek abone olalım, bildirim zilini açalım, like'ları atalım. Savaşı başlattım. Bakalım Hulkbuster tek başına üç bin kişilik dev orduyu yenebilecek mi arkadaşlar? Hulkbuster versus görmüş olduğunuz gibi pijamaskeliler. Aman Allah'ım abi, gelir gelmez uçurdu. Gelir gelmez üçer beşer, üçer beşer. Bak tak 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 akın akın pijamaskeli geliyor ama Hulkbuster tek vuruşta beş tanesini uçurabiliyor arkadaşlar, bakın. beş tane birden uçuyor. Hadi uçur bakalım. Bir gitti, bir gitti. bir, bir. Oy! Kaç tane vurdu? Tekme atınca beş tane falan birden gidiyor herhalde. İnanılmaz vuruyor arkadaşlar. İnanılmaz vuruşlar Hulkbuster'dan. Bakayım bir. Aha, üç tane. Bir tekmede üç tane gitti. Şu anda burası renk cümbüşüne döndü. Pijamaskelilerden baykuş kızlar, kedi çocuk arkadaşlar sağlı sollu. Hulkbuster'a aman vermiyorlar. Hulkbuster'ı bakalım yenebilecekler mi? Hemen şuraya bakıyoruz. Burada kedi çocuklar ayvayı yemiş durumda. Ve baykuş kız da ayvayı yemiş durumda. Şöyle bir dönelim yukarıya. Evet, henüz arkadaşlar maç bitmiş sayılmaz. Daha bu maçın ikinci roundu var. Yani e, daha diğer kertenkele çocuk falan var yani. Onlar gelecek de bilmem ne de. Oho! Bu arada arkadaşlar pijama maskeleri kimle dövüştürmemi istersiniz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ben de yorumlara yazdığınız takdirde yaparım onu. Tamam mı? Evet. Şöyle bir dönelim etrafında. İzleyelim bakalım. Abi Hulkbuster hızlı vuruyor. Fena vuruyor. Zoom zoom vurdu. Böyle gidiyor zaten. Evet, burada pijamaskeliler sırasını bekliyor arkadaşlar. Gelmek için sırayı bekliyorlar. Bakalım sıradan kimler geçecek? Hadi bakalım. Evet, biraz maçı hızlandırsam çok güzel olur. Hadi bakın, bir tık hızlandırdım arkadaşlar, tamam mı? Yoksa başka türlü bu maç bitmez. Evet, pijamaskeliler saldırı anında şu anda. Hemen şöyle bir çekilelim bakalım. Burada mevzu ne alemde? Abi burada kedi çocuk var. Baykuş kız var. Bakın yazık, ikisi de yan yana düşmüş durumdalar. Ee, kertenkeleden henüz görmedim. Çünkü kertenkele daha araya girememiş arkadaşlar. Evet, kertenkele henüz araya girememiş. Daha bir dakika, burayı yok ederse anca gelirler. Evet, anca gelirler. Biraz yukarıdan bakalım mı? Bakın bayağı bir öldürmüş. Bu arada, bu arada dostlarım şöyle bir şey yapacağız. Hemen canlara bir bakalım arkadaşlar, tamam mı? Hulkbuster'ın canını göstereyim size. Bakın beş yüz beş milyon iki yüz binmiş. beş milyon iki yüz bin canı var Hulkbuster'ın. Kedi çocuğa bakıyorum. Kedi çocuğun üç bin, tamam mı?
Baykuş kızın kaç? iki bin beş yüz baykuş kızın. Kertenkelenin üç bin beş yüz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere beş milyon iki yüz bin canı var. Ee, Hulkbuster'ın arkadaşlar. beş milyon iki yüz bin. Acaba öldürürler mi ya? Merak ettim ha. Böyle bir bin beş yüz tane pijamaskeli sanki öldürür gibi geldi bana. Arkadaşlar bin beş yüz tanesi öldürebilir. Be- belki bir ihtimal yani. Bu arada oyunda gece mi oluyor? Güneş batıyor. Olamaz. Pijamaskeliler dağıldı arkadaşlar. Hulkbuster'ın karşısında e, galiba zafer alamayacaklar. Yenilgiyi tadacaklar mı? Bilemedim ya. Bin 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 yani. Çok fazla koyduk. Biner kişilik ordu. Artık bu robotu indirirsiniz diye düşünüyorum bence arkadaşlar. İndiremeyecekseniz de yani bırakalım gidelim bu işi. Evet, hadi bakayım pijamaskeliler. Ee, şöyle bir yukarıdan bakayım. Yukarıdan bakıyorum. Arkadaşlar daha bayağı var ya. Bayağı var. Hulkbuster'ı çok zorlayacaktır diye düşünüyorum. Evet, Hulkbuster ee, yenerse eğer çok güzel olur. Ama yenemezse arkadaşlar bir de demir adamla dövüştürelim derim ben. Demir adam abi. Bir tane demir adam, tamam mı? Böyle yirmişer tane pijamaskeli koyarız. Bakalım yener mi, yenilir mi? Evet, şöyle bir yukarıdan bakıyorum Hulkbuster'a. Daha da zirveden bakalım. Bakın, uf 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 uf. Neredeyse ordunun üçte birini yok etti gibi duruyor arkadaşlar. Aman aman aman, oyun iyice karanlık olmaya başladı. Güneş battı arkadaşlar ya. Böyle bir şey olamaz. Evet, ordunun yarısını yok etti arkadaşlar adam. Evet, ordunun yarısı gitti. Peki kertenkeleden ölen var mı? Daha şuna bak, kertenkele daha hiç savaşa dahil olmamış bile. Bir tane bile kertenkele yok yerde. Aa, geldi. İyi adam lafın üstüne gelirmiş. Evet, şimdi kertenkeleler de geldi arkadaşlar. Hulkbuster sürekli yer değiştiriyor. Acaba bu bir taktik mi? Bu bir taktik olabilir mi? Yer değiştirerek ne yapmak istemektedir? Derken öldü. İnanılmaz bir an. Bakalım arkadaşlar. yedi yüz otuz dört tanesini öldürmüş arkadaşlar. Hulkbuster sol üstte yazıyor yedi yüz otuz dört. Şimdi pijamaskelileri demir adamla dövüştürüyorum. Ve dostlarım, burada görmüş olduğunuz gibi otuz tane kertenkele çocuk var. Burada da otuz tane baykuş kız ve otuz tane arkadaşlar kedi çocuk var. Kime karşı? Demir adama karşı. Hadi bakalım abi. Demir adam tek, onlar doksan kişiye. Geliyor demir adam. Bakalım Hulkbuster gibi mi dövüşecek yoksa alevler mi saçacak, lazer silahlarını mı kullanacak? Evet. E, demir adam geldi abi. Tony Stark geldi. Of. Oo, Tony Stark. Tony Stark bunlar döver ya. Evet, bunlar Tony Stark <laughs> döver abi pijamaskeliler.
Ee, Tony Stark'ı harcarlar gibi. Keşke bir yapmasaydım. Bir yapmasaydık. Abi çok basit öldü ya. Dur olmadı bu. Bir, bir yapmasaydık. Abi kaç tane öldürmüş? Şuna bak. Bir dakika şöyle bakıyorum yukarıdan. Abi sekiz tanesini öldürmüş. on tane getireyim bir. on tane pijamaskeli, bir tane demir adam olsun arkadaşlar. Bak şimdi oldu arkadaşlar. üç tane kertenkele koydum. üç tane baykuş kız koydum. Pardon dört tane baykuş kız. üç tane de abi e, kedi çocuk. Pardon en başta kertenkeleydi. Kafam karıştı ya. Bir tane demir adama karşı hadi bakayım göreyim size. Acaba bir tane demir adamı öldürebilir mi pijamaskeliler? Çok merak ediyorum. Evet, en güçlü süper kahramanı bulacağız bugün. Haydi bakayım dostum, saldırı başlasın. İlk e, baykuş kız geldi. Demir adam baykuş kızın birini öldürdü. Biri gitti abi. Biri daha gitti. Oy kedi çocuk da gitti. Anam on tanesini öldürebiliyormuş. Abi on taneyi rahat öldürdü ya. Abi bir dakika dur, daha belli değil. Daha belli değil. Geriye kaldı üç. Abicim geriye kaldı bir. Ana yendi. on tane pijamaskeli yedi. Yendim mi şeyim bakayım. Oo canı bayağı varmış ha. O zaman bu yüz taneye kadar gider. yüz taneyi yaptık ama elliye kadar gider mi acaba ya? Arkadaşlar dur bir dakika. Pijamaskelerin sayısını arttırıyoruz abi. Tamam yirmi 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 yapacağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu sefer tamam mı? Baykuş kızı görmüş olduğunuz gibi on tane koydum. beş tane kertenkele, beş tane de arkadaşlar kedi çocuk var. Abi bu sefer yirmi kişiler pijamaskeliler. Bakalım yirmi kişiyi demir adam tek başına indirebilecek mi abi? Haydi bakalım şimdi göreceğiz. Şimdi göreceğiz. Az evvel abartı olmuştu. Bu son maç. Bakalım bunu da yenerse helal olsun derim yani. Daha ne diyeyim. Bu arada arkadaşlar isteklerinizi yorumlara yazın. Hadi bakayım. Yorumlara yazın, ben de yapayım. Oo, baykuş kıza tek atıyor bu. Baykuş kızı tek vuruyor arkadaşlar. Evet. Demir adam tek başına baykuş kıza tek tekmeyle öldürdü. Herhalde diğerlerini de öldürebilir. İyi, yok. Diğerlerine iki üç tane vurması gerekiyor. Abicim siz neyi bekliyorsunuz arkada? Kedi çocuk saldırır mısın? Yani böyle bir şey olamaz. Evet çok can kaybetti. Demir adam. Demir adamdan acayip can gitti. Şu kana bakın abi. Kana bakın. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ve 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 demir adam aldı be, helal olsun. Bunları da yendi arkadaşlar. Neyse artık bir dahakine bine bin yaparız, tamam mı? Hadi bakalım bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.